Diğer ablamız.
Evet, bir de Aşıklar Zülfikar Divanı'nın kardeşleri olarak sizin de bir düşüncelerinizi, duygularınızı alırsak iyi olur.
İstanbul'da şeyde oturuyoruz, Bahçelievler'de. Ama şimdi burada oturuyorum ben. Ablam İstanbul'da oturuyor. İşte babamın evinde kalıyor kendisi.
Ama ben söyleyeyim. Bizler tabii abimizi çok iyi tanırız.
Evet, Bahçelievler'de oturuyordu.
Çok iyi insandı.
Sizin isminiz neydi?
Her şeylerini iyi yapardı. Fakat bunu anlamak biz anlayamadık.
Evet, evet. Muhakkak resimleriniz de vardır belki.
Ancak sizin gibi sanat eserlerini yapanlar bu işi anlıyor.
Evet. Muhakkak.
Vatandaşlar da biraz evvel dediniz ya, burada Tekirdağ'da tanınmıyor diye. Vatandaş anlamıyor.
Şey oldu, o zaman aniden oldu. Öbür ablam da gelir.
Anlayan ancak böyle sanatkar kişiler anlıyor değerini.
Şey olur.
Biz sonradan anlamaya başladık. Şimdi anladık. Hatta kitapları da anlamadık. Sizler buraya bu işe geldiğiniz için biz de teşekkür ederiz. Andığınız için. Diyeceğimiz bu.
Bizim vazifemiz, bizim görevimiz böyle değerlerimizi.
Ama tanıtma farklı.
Dediği gibi kardeşimin kitaplarına bile etmiyorduk biz yani.
Yine konuşuruz. Telefonumuz var, şey yaparız.
Anlamıyoruz onun şeyinden. Onun söylediği sözlerden dahi biz kafamıza bir şey sokamıyoruz.
Bizim telefonumuz da var.
Ama o daha görmüş, geçirmiş olduğu için her şeyi daha iyi biliyor.
Ben İstanbul'da Ümraniye'de
Ve ona göre şiirlerini de yazıyor.
İstanbul.
İşte, he.
Aşıklık öyledir. Şimdi aşıklık duygusunda herkesin anladığı gibi olmaz.
O bize bir babamız da babamızdan sonra bir babalık yaptı bize yani.
O anlamda evet. Evet.
Kardeşlerin hepsine saygısı vardı. Bizim de saygımız vardı ona anlıyorsun.
Zaten o değerler gittikten sonra onların kıymeti ve sözlerinin değeri ortaya çıkıyor.
Ha, tabii tabii tabii.
Evet.
Öyle oluyor.
Ben küçüklüğümde onun mahsuniler hepsi evine gelirdi.
Evet.
Hazırlardayken küçüktük o zaman, onun yanında çıraktık. Çok güzel atışıyorlardı. Evinde geliyorlardı. Bütün
Hatta ben iğne koyduklarını gördüm. Atışı vardı iğneyle.
Evet, lep değmez. Evet, lep değmez.
He, iğneyle atışıyorlardı yani.
L, L, P, M, bir
Bahçelievler'de çünkü çok geliyorlardı aşıklar.
çok aşık geldi yani. Çok aşık.
Gayet geliyorlardı.
Evet.
Hep beraber çatıyorlardı orada evinde anlıyorsun.
Ufaktık işte o zaman çok aşıklar geliyordu yani bize de o zaman.
Ne bileyim.
Mahsuniler bile gelirdi.
Herkese sonra saygısı vardı. Kimseye böyle bir kötülüğü yoktu. Kimseye bir şey yaptığı yok. Öyle kendi başına bir
Kendi de
Bir de bu
şeydi.
biraz çekti elini ayağını.
aynı zamanda aşıklığının yanında bir de oyunculuğu var. Mesela işte Malkoçoğlu, Cüneyt Arkın'ın Malkoçoğlu'nda filmde, oğlu filmde rol almış.
Evet.
80.
Ondan sonra bu onda oynamış.
Kara Çarşaflı Gelin'de oynadı. O dışarı bile